Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün sizlere kıymalı patlıcan oturtma. Hemen yapılışına geçiyorum. Şöyle bir su bardağı sıvı yağ tavanın içine koyuyorum ve ocağın üzerine koyuyorum. Bakın bir kilo patlıcan aldım. Alacalı soydum, küp küp doğradım, tuzlu suda beklettim ve yıkadım. Şimdi kızartmaya geçiyorum. Patlıcan, kıymalı patlıcan oturtma için şimdi kıymalı harcını hazırlıyorum. Bakın şöyle yarım çay bardağı sıvı yağ tencerenin içine koyuyorum. İki tane orta boy soğanı ince ince doğradım, içine boşaltıyorum. Ve iki tane calliston biberi doğramıştım, koyuyorum. Ocağın üzerine koyuyorum, kızartmaya başlıyorum. Patlıcanlar kızardı. Bakın şöyle hemen alıyorum. Bir tane orta boy patatesi küp küp doğramıştım ve kızartıyorum. Biberi ve soğanı kavurdum. Şöyle içine dört yüz gram kıymayı koyuyorum. Bakın kıymayı kavurdum. Şimdi içine bir yemek kaşığı domates salçası koyuyorum. Bir buçuk yemek kaşığı kapya biber ve domates püresini koyuyorum. Şöyle salçayı birazcık kavurdum. Şimdi içine bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber ekliyorum. iki çay kaşığı tuz ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kuru reyhan ekliyorum ve hepsini karıştırıyorum. Şöyle yarım çay bardağı su ekliyorum. Altını kapatıyorum. Patatesi kızartmıştım. Şöyle borcamın altına koydum ve üzerine kızartmış olduğum patlıcanları koyuyorum. Patlıcanların üzerine şöyle harcını döküyorum.
Kıymayı şöyle her tarafına yaydım. Şöyle biberlerle süslüyorum. Şöyle domatesleri koyuyorum. Fırını yüz seksen beş derece ayarladım. Fırının orta katına koyuyorum. Kıymalı patlıcan oturtmayı fırında çıkarttım. Yarım saat pişirdim. Bakın süper oldu. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle pilav yapmıştım, yanına koyuyorum. Deneyen herkese afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.